Herkese selamlar. iki bin yirmi dördün en heyecan verici oyunlarıyla karşınızdayız. Geçtiğimiz yılın ardından yeni yılda da birbirinden bomba oyunlar karşımıza çıkacak gibi duruyor. Ama tabii ki bu oyun dünyası, çıkış tarihleri, sürpriz ertelenmeler ve yeni duyurularla dolu bir yer. Neyse, lafı fazla uzatmadan bu yılın en gözde oyunlarına birlikte göz atalım. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde çoğu oyuncunun heyecanla beklediği Prince of Persia: The Lost Crown çıkış yaptı. Oyun, Prince of Persia serisinin köklerine inerek yeniden yeşertmeye çalışan bir platform oyunu olarak karşımıza çıktı. Alışılmışın aksine bu sefer farklı bir karakteri kontrol ettiğimiz ve Pers Prensini kurtarmaya çalışacağımız oyun, zaman temasına uygun yetenekleri ve combo sistemiyle de dikkat çekiyor. Oyunun detaylarından biz de Prince of Persia: The Lost Crown inceleme videomuzda bahsetmiştik. İlginizi çektiyse mutlaka göz atmanızı öneririz. Henüz çıkış yapmamış olan ve heyecanla beklenen ilk oyunumuz ise dövüş oyunlarının kralı Tekken serisinin yeni oyunu Tekken sekiz. yirmi altı Ocak'ta P C ve oyun konsollarında bizlerle buluşacak. Unreal Engine beşin büyüsüyle gelecek olan bu oyun gerçekten de görselleriyle bizi etkileyecek gibi gözüküyor. Bir diğer bomba oyun ise Like a Dragon Infinite Wealth yirmi altı Ocak'ta P C, PlayStation dört ve beş, Xbox One ve Xbox Series X S için çıkacak olan bu oyun, Yakuza serisinin sekizinci oyunu olarak bizleri sürükleyici bir maceraya davet ediyor. Ichiban Kasuga'nın yeni kahramanlık serüveni gerçekten de Japonya dışında da ses getirecek gibi duruyor. Şubat ayının başlarında ise bizi büyük bir sürpriz bekliyor. The Suicide Squad: Kill the Justice League. iki Şubat'ta P C ve yeni nesil konsollar için çıkacak olan bu aksiyon dolu oyun Rocksteady Games'in imzasını taşıyor. Suicide Squad ekibi bu sefer görevlerinin başında ve amacı Justice League'i devirmek. Aynı gün iki Şubat'ta Persona üç Reload da bizlerle olacak. P C, P S dört, P S beş, Xbox One ve Xbox Series X S için çıkacak olan bu oyun, Persona serisinin sevilen oyunlarından biri olan Persona üçü yeniden bizlere sunuyor. Biraz nostaljiye hazır olun. Helldivers iki ise sekiz Şubat'ta karşımıza çıkacak. Co-op aksiyon sevenlerin ilgisini çeken bu oyun, ilk oyunun üzerine koyarak daha geniş ve karmaşık görevlerle karşımıza çıkacak. P S beş ve P C için geliştirilen Helldivers iki gerçekten de heyecan verici bir deneyim sunmaya hazırlanıyor. Biraz denizcilik atmosferine dalarak Skull and Bones'dan bahsedelim. Oyunumuz on altı Şubat'ta P C, P S beş ve Xbox Series X S platformlarında boy gösterecek.
Assassin's Creed Black Flag'in deniz savaşlarından ilham alan bu oyun, uzun süren geliştirme sürecinin ardından nihayet bizlerle buluşacak ve hepimizi monitörlerimizin başına kitleyecek gibi görünüyor. Şubat'ın sonlarına doğru yirmi dokuz Şubat'ta Final Fantasy yedi Rebirth ile büyülü bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu oyun muhteşem bir dünyada orijinal Final Fantasy yedinin izinden gidecek ancak bize farklı bir macera sunacak. Mart ayı da boş geçmiyor. yirmi Mart'ta hayatta kalma korku türünün öncülerinden Alone in the Dark, P C, P S beş ve Xbox Series X S platformlarında bizlerle olacak. Gotik atmosferiyle dikkat çeken bu oyun bize korku dolu anlar yaşatmaya hazırlanıyor. Bu saydıklarımız sadece başlangıç. Bu yıl içinde çıkması beklenen diğer heyecan verici oyunları da merakla bekliyoruz. Star Wars Outlaws, Stalker iki Heart of Chernobyl, Paper Mario The Thousand Year Door ve Vampire The Masquerade Bloodlines iki gibi oyunlar iki bin yirmi dördü oyun dünyası açısından dolu dolu geçirmemize neden olacak gibi görünüyor. Oyun dünyası sürekli değişen planlar, ertelenmeler ve sürpriz duyurularla dolu bir yer. Yani bu oyunları sabırsızlıkla beklerken gözlerimizi ve kulaklarımızı açık tutmamızda fayda var. Her an her şey olabilir. Biz de sizler için bu gelişmeleri en yakından takip edip sizlere en hızlı şekilde ulaştırmayı hedefliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.